Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Nasılsınız? Dilerim hepiniz iyisinizdir. Yeni videomla karşınızdayım. Böyle arka planı da Türkiye'nin güzel görsellerinden koymayı tercih ettim. Evet, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, çok uzatmadan başlayacağım. Rüyalar. Biliyorsunuz ki rüya dediğimiz şey hemen hemen hepimizin yaşadığı, her gece gidip işte ölmüş yakınlarımızı gördüğümüz, hiç olmayacak yerlere uçtuğumuz, kaçtığımız ve tuhaf bir ortam. Biz bu rüya alemine aslında imkan alemi diyoruz. İmkan alemi demekten kastımız şudur. Rüyalarda aslında gittiğimiz yer bizim birinci kattır. Hani deriz ya, 7 kat gök, 7 kat yer vardır diye. Biz rüyalarda birinci kata çıkarız arkadaşlar. O yüzden burasına imkan alemi deriz. Ve size şöyle bir dipnot vereyim. Rüyalarda gördüğünüz ölmüş yakınlarınız, sevdiklerinizi gerçekten görmüş oluyorsunuz. Hani bunlar bilinçaltı vesaire falan değil arkadaşlar. İkinci noktaya gelelim. Rüyalarda dilek dilemek mümkün. Bunun için bazı gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. İşte özellikle soğanı ve sarımsağı azaltmak gerekiyor. Bunlar bizim epifiz bezi dediğimiz üçüncü göz noktamızı etkileyen yiyecekler. Bunları azalttığımızda özellikle yalanı, dedikoduyu ve işte buna benzer negatif tutum ve davranışları azalttığımızda artık rüyalarımızı hatırlayacağız ve rüyalarda dilek dileme imkanına sahip olacağız. Şimdi rüyalarda dilek dilemenin önemi nedir? Rüyalarda dilek dilerken arkadaşlar nefsimiz ortada olmuyor. Gün içerisinde uyanıkken gün içerisinde uyanıkken dilek dileyebiliriz, iyi şeyler söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar etkili. Fakat rüya, ama her zaman nefsimiz uyanık, bizimle birlikte nefsimiz de uyanık oluyor tabii ki. Fakat rüyada nefsimiz de uykuda oluyor. Yani rüyada dileyebildiğiniz her dileği gerçekten diliyorsunuz. Hani nefsani duygularla dilemiyorsunuz. Hatta size şu örneği de verebilirim. Rüyada dilek dilemeyi sürekli düşünün. İşte bu hayatınızdaki negatif enerjileri çıkartın. Demin de bahsettiğim gibi, söylediğim gibi. Bunların hepsini çıkartın. Daha sonra her gece rüyanızda dilemek istediğiniz dileği düşünüp uyuyun. Allah da izin verirse er ya da geç o dileğinizi dilersiniz ve ne kadar hızlı gerçekleştiğini siz bile anlayamazsınız.
Rüya alemi, imkan alemi çoğu alime bilimin öğretildiği yerdir. Biliyorsunuz ki sadece Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bildiği ve Hızır aleyhisselamın bildiği ledün ilmi, ledün ilmi. Bunu sadece öğretebilen, bu ilmi öğretebilen sadece Hızır aleyhisselam'dır. Ve inanın sadece rüyalarda öğretebiliyor. Tabii bu noktaya gelebilmek için salih bir kul olmak gerekiyor. Rüyalarımız aslında bizim kara kutumuz. Elbette bilinçaltı rüyalarımız da var. Sevmediğimiz insanlarla kavgalarımız ya da o gün düşündüğümüz şeyin o gece rüyamıza girmesi. Bunlar elbette bilinçaltı rüyalar. Ama bilinçaltı rüya az denecek kadardır. Çok fazla olmuyor. Genelde bize rüyalarımızda gelecekte neler yaşayacağımızı, başımıza neler geleceğini gösteriyorlar. Ama bunun için de gece yatmadan kesinlikle yemek yememeniz gerekiyor. İşte florürlü diş macunu kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Bunlar bizim epifizimizi, üçüncü gözümüzü hep köreltip yok ediyorlar. Bu bakarsanız eğer diş macunu firmaları ilk diş macunu Amerika'da ürettiler. İçine florürü ilk orada koydular. Neden? Çünkü bizim epifiz bezimizi, üçüncü gözümüzü tüm dünyanın kapatmak istediler. İlk videomda da bahsetmiştim ya, artık deccalizm çağı geldi, şeytanın çağı geldi, ona uymayacağız diye. İşte biz epifiz bezimizi kapatacak şeyleri yaparsak Allah'ı, Allah'ın ilimlerini ve Allah'ın yolunu göremeyiz arkadaşlar. Bizim Allah'la bağlantıya geçtiğimiz ruh noktasıdır epifiz bezi. O yüzden mümkün olduğunca soğan ve sarımsağı hayatımızdan azaltıyoruz. Ruhumuz içinde dedikoduyu, gıybeti, kötü düşünceleri, kötü söylemleri bir kenara koyuyoruz. Daha sonra bakın gerçekten rüyalarınızda inanılmaz değişimler olacak. Yani değişimleri bana yazabilirsiniz, buradan bana söyleyebilirsiniz. Instagram adresimi de açıklamalar kısmına bırakacağım. Bana oradan da mesaj atabilirsiniz. Rüya alemi denen şey gerçek alem arkadaşlar. Aslında biz şu an uykudayız. Biz aslında uyuduğumuzda gerçekten uyanıyoruz. O aleme gidiyoruz, oraları görüyoruz. O yüzden rüyalarınıza çok önem verin. Bir diğer husus arkadaşlar, rüyalarınızı kimseye anlatmayın. Bakın rüya çok tehlikeli, bir yandan da o kadar güzel bir olaydır. Fakat gördüğünüz rüyaları herkese anlatırsanız ve karşınızdaki kişi nasıl yorumlarsa siz bunu yaşarsınız. Bakın bu çok bıçak sırtı bir konu. Güvenmediğiniz ilmine, rüya tabiri bilgisine güvenmediğiniz hiç kimseye ama hiç kimseye rüyanızı sakın sakın anlatmayın, kaderiniz olur. Gerçekten bu çok tehlikeli bir durum. <coughs> O yüzden arkadaşlar eğer illa anlatmak istiyorsanız lütfen gidin çeşmeyi açın ve suya anlatın. Bilin ki suyun hafızası var. Su biz ne dersek diyelim kaydeder. Biz ne söylersek söyleyelim.